Tutayım getir.
Evet arkadaşlar, Havaların Hâkimi kanalından herkese merhabalar. Bir tane çakmaklı posta yavru indirdik. İnşallah yakalarız. Çok ürkek, yemle karşı setten kandırdık geldi ama bakalım çekebileceğiz mi buraya? Şimdi budaya geçelim biz artık. Kepçede bir boşluk vardı, yaptın mı onu?
Yok, hiç elime <laughs> almadım ki kepçeyi.
Vallahi. Sağ tarafında bir boşluk vardı da.
Hiç elime bile almadım kepçeyi.
Karda bile hep ben soldan vuruyorum.
Ee,
Biliyorum delik. Nasıl yapacağım tek başıma? Gel, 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 gel. Gel, gel oğlum, gel. Gel, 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 gel. Tamam, tamam.
biraz doydular ya.
Evet.
O, orada kuş yok.
Tam da kuşunu salmış ya. Çok en ürkek o. Şerefsiz.
Aşağıdaki ben ne bilmiyor şerefsiz altta ya.
Şu beyaza bak ya, beyaza bak, dolapçıya bak nasıl duruyor orada.
Çek bak ona bakıyor. Gel sıkıyor.
Orik be.
Biliyordu ben. Gel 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 gel.
Orik.
İyi de. Aa, hakikaten ne uğrayık be.
Orik tabii canım ya, Hakan abime ya.
Vallahi billahi ya. Yapma da dur.
Orik'in kralı biliyor musun?
Kralı hakikaten kralı. Dişi bir de.
Dişi. Hakan abime.
Yani yani dişi. <laughs> Vallahi billahi dur.
Çok aç ha.
Evet,
Kümesin üstüne at.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kepçeyle bir yanlış güzel.
Kepçeyle vuracaksın, alacaksın ya, hafif ya. Elle bile alabilirsin, o kadar aç ki.
Ya iyice bakıyor.
Bunu aldırmaz işte güzel ya.
Aldırmaz. Bence kepçeyle al enişteciğim. At biraz daha, al hemen kepçeyi yanından. Yanından kaçırmayalım Hakan abime orayı.
Posta da ürkme ha.
Geldi be.
Ah geldi tamam.
Oraya atma.
Susamıştır enişte.
At karışık. Arkadaşlar havaların hakiminde böyle bir taneyle aynı anda iki video çekebiliyorsun yani.
Kümese girmez, yerde yakalıyor.
Girebilir. Bas iki avuç bas be. Bas ya. Bas.
Kapatmıyorlar ki.
Alırsın zaten şimdi ya. Evet. Görüyorsunuz. Hakan abime bir orik. Markaya bak, iki bin yirmi beş mi?
yirmi dört. Son, sonunda yetişmiş.
Tamam, o da Kuzu abime hediye ederiz.
Aynen.
Kuzu abime. Yarışa giriyor Kuzu abime.
Oo, çok güzel ama.
Tabi.
Vallahi.
Tamam.
Kuzucuğum bu sana yakışır.
Evet.
Dur eşicim, kapatma videoyu.
Söz verdik.
İki tane aynı anda.
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane şu anda yakaladık. İkisi de hediye edeceğiz onların. Ee, yalnız şöyle bir açıklama yapmak istiyorum size. Rahatsızım dolayısıyla pek video çekemedim karda ama yaklaşık
Biliyorum ben mercanı. Ben attım hemen.
otuz tane herhalde, yanlış olmasın, yakaladım.
Cumartesi, pazar. Onları size göstereceğim şimdi. Bir de yalnızdım. Şeyimi, kuşumu yakalayayım, yerlerimi temizleyeyim. Çok merak eden var. Ne yaptın, ne ettin diye karda. Kardaki video ambiyansı yaşatmak isterdim size ama ben çok güzel anlar yaşadım. Şimdi şöyle bir sarı kanat, iki beyaz kırma bango, üç mavi kuyruk persiska Konya bangosu çok güzel, dört sarı tip. Evet. Bazı arkadaşlar inanmıyor yakaladığımız adetlere. Kendileri buradan saysınlar. Ne yaptık? dört. Buyurun. beş. altı. Dur oğlum dur. Şu karabaş altı. Arap yedi. Dolapçı sekiz. Karagalaca dönek dokuz. Kara şeşka on. Kaplamalı karabaş on bir. Şu dolapçı on iki. Şekeri baskı on üç. Nuydu baskı on dört. Şekeri kelebek on beş. Karabaş on altı. Arap on yedi. Sarı göğüslü sabuni şey Nuydi on sekiz. Arkasındaki mavi şeşke dolapçı on dokuz. Daha devam ediyoruz. Bu yüksek uçucu yirmi. Posta yirmi bir. Mardin yirmi iki. Ayna kuyruk dolapçı yirmi üç. Karabaş kaplamalı yirmi dört. Müro baska yirmi beş. Yanında bir tane Çorum Mardin'i yirmi altı. Arkadaki Nudi erkek yirmi yedi. Ötekiler nerede? İçeri girdiler herhalde. yirmi yedi. Şu dolapçı yirmi sekiz. Kırmızı baş kelebek yirmi dokuz. Bursa otuz. Başka daha olacak. Şuraya mı kaçtı? otuz. O hangisi? Evet, otuz. Evet.
Şey, ya şey yapmadığımız var mı? Söylemediğimiz. Biraz burası da karışık ama. otuz. Evet. Heh, şu karabaş var. otuz bir. Bugün de kar sayılır bunlar. İki tane yakaladık. otuz üç. Bunlar bize hayırlı olsun. Size o anları yaşatmayı çok isterdim ama ortalık çok karıştı. Acayip bir ambiyans vardı şeylerde. Ee, kaçak portföyünde. otuz üç taneyle kar şeyini kapattık yani. Size de bu görseli yapayım dedim. Kısmete de iki tane kaçak geldi. Onlarla birlikte çekimimizi yaptık. Herkese iyi seyirler diliyorum. Karda beni yalnız bırakmayın. Yanıma gelin, beraber çekelim videoları. Arkadaşlar, tek başıma çekemiyorum. Bu yüzden affınıza sığınırım. Hepsi de kuş güzeli yakaladıklarımızın maşallah maşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizim kadro aslanlar gibi. O tipi de bir tane beyaz kelebeğim gitti. Sağ olsun baba yarım saat sonra çıktı geldi bak. Aferin lan sana. O kargaşa da gittiydi bu. Yarım saat sonra çıktı geldi. Eksiğimiz yok. Bir kümes kuş yakaladık yani Allah'ın izniyle. Herkese iyi seyirler. Bir hafta müddeti var kuşların. Arkadaşlar cuma akşamı satışa çıkaracağım. Cuma akşamına kadar siz de bu videonun altından eğer beğendiğiniz kuş varsa fiyat verebilirsiniz. Bir dahaki cuma, cuma gününe kadar fiyatlarınız geçerli. Eğer e, tatmin edici bir rakam olursa sahiplendirebilirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.